Çok yoğun bir yapay zeka gündemi var. Bu hafta neler oldu? Bu videoda onu konuşacağız ve kendimize şöyle bir web sitesi yapacağız arkadaşlar araba galerimiz için. Tabii ki de yapay zeka ile yapacağız. Ama öncelikle de şunu söylemek istiyorum. Ülke gündemi yoğun. Benim de böyle pek fazla video atasım falan gelmiyor. Canım sıkkın. Yani sonuçta taştan değilim arkadaşlar. Ben de görüyorum ülkede ne oluyor vesaire. Ama bizim görevimiz, yani en azından benim kendime sosyal medyada edindiğim görev size teknolojiyi sevdirmek, sizi teknolojiye haberdar etmek. Özellikle en yüksek şu andaki teknolojiden haberdar etmek. En azından kendi alanından, yapay zeka, robot alanından. O yüzden diğer alanlara çok fazla girmek istemiyorum arkadaşlar burada. Çünkü ister beğenin ister beğenmeyin, her konuda, her görüşten arkadaşlar beni takip ediyor. Ben bunca yıldır bunu gördüm. Çok küçük bir kanal olsa da kimseyi gücendirmek istemiyorum. O yüzden çok fazla karışmıyorum. Ama evet, benim de canım sıkkın olduğu konular var. Öncelikle arkadaşlar GPT-4o'ya güncelleme geldi ve bu ChatGPT'ye de güncelleme geldi. ChatGPT biliyorsunuz GPT-4o'yu ve diğer modelleri sunan bir arayüz. GPT-4o artık resim oluşturabiliyor arkadaşlar. O da şöyle oluşturuyor. Eskiden DALL-E'yi kullanıyordu. DALL-E başka bir modelde. Artık kendi oluşturuyor. Yani buna işte veriyorsunuz resmi. Resmi işte şu şekilde değiştir, dönüştür diyorsunuz. Ben burada South Park demişim mesela. O da dönüştürüyor. Şurada bir yazım hatası yapmışım ama siz de böyle kendiniz deneyebilirsiniz. İnsan çok farklı şeyler yapıyor. İşte Lego stili yapan var, işte Studio Ghibli stili yapan var vesaire. Ama aynı zamanda da GPT-4o'nun başarısı da arttı arkadaşlar. Bakın bu şöyle hemen bir kendime baktım da ekran görünüyor mu diye. GPT-4o bu Artificial Analysis şey yapıyor. İşte firmalar gerçekten söz verdiği şeyleri yapabiliyor mu diye test ediyor modelleri arkadaşlar. Bakın 41'den 50'ye zıplamış başarısı. Ve değişik işte benchmarklar var, buradan bakabilirsiniz. Bundan yani bayağı bir atlama olmuş. Bundan bir sonraki model DeepSeek V3 ve bundan yani en başarılı model de Grok 3 arkadaşlar. Yani GPT-4o'yu kullanarak da çok çok iyi sonuçlar alabilirsiniz. Yani GPT-4o kullanıp da hani O1 değil de O veya O3 mini değil de 4o kullanıp başarı boostlanması gördüyseniz sebebi bu. Ama gördüğünüz gibi DeepSeek V3 diye bir model var. Bu DeepSeek yine ortalığı karıştırmaya devam ediyor. Bir de bunu konuşalım. Bu neymiş? DeepSeek V3 arkadaşlar, şuradan başlayalım. DeepSeek V3 geldi, dedi ki ben dedi dünyadaki en başarılı neredeyse düşünmeyen, hani bu düşünen modeller var ya, düşünmeyen modeli koyuyorum arkadaşlar dedi ve açık bir şekilde 685 milyar parametrelik modeli Hugging Face'e yükledi. İstiyorsanız buradan indirebilirsiniz. Tabii inanılmaz bir şey gerekir. Hani server gerekir, onu söyleyeyim. Ama varsa yapabilirsiniz, indirebilirsiniz. Birçok kişi tabii ki de gördüğünüz gibi 60.503 download var. Birçok kişi çoktan bunu indirip üstünde oynamaya başladı. Bakın burada işte bir sürü farklı varyasyonları var vesaire. Açık olmasını, yani bir kere çok başarılı bir model. Görüyorsunuz bir kere şuradan.
Çok inanılmaz yani GPT-4o'dan daha iyi bir model. Grok'tan da birazcık az ve Claude 3.7 Sonnet'den biraz daha yüksek. Yani açık bir model ve daha başarılı kapalı modellerden. O yüzden ne oluyor arkadaşlar? Siz bu açık modellerin önemi şu. Adamlar bunu, yani mesela sizin böyle bir serverınız var mesela, siz bu modeli alıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bu modeli sunuyorum. Lisansı da izin veriyor bakın MIT. Ben bu modeli sunuyorum. İstiyorsan bana para ver. Daha ucuz fiyata, GPT-4'den çok daha ucuz fiyata bunu sunuyorum. Başkaları da gelip sizden kullanıyor bunu. Bir de bunun yanında modelin, mesela model şimdi bir bazı model var ama diyorlar ya mesela Çin modelleri Çin'e karşı sansür. Model açık. Ben kendim sansürü kaldıracak şekilde eğitebilirim ki bu yapılıyor. Ve böyle daha daha güçlü modeller yapılabiliyor. Hatta ben bu modeli alayım. Mesela çok güçlü bir model. Bunu düşünen model yapayım. Düşünen model yapınca çok daha güçlü bir model çıkıyor. Çünkü düşünen modellerde başlangıç modelinin performansı önemli. Çok fazla karıştırmadan açık kaynak olma, yani açık kaynak demeyeyim de açık model olması önemli arkadaşlar. DeepSeek yine ortalığı darmaduman ediyor, öyle söyleyeyim. Yani DeepSeek V3 yeni popüler modelimiz arkadaşlar. Tabii deneyelim. İlk önce chat.deepseek.com'a gittim. Burada bir şey açtım. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar, buraya herhangi bir paylaşılmasını istemediğiniz bilgi girmeyin. Bu o yüzden yani bilgi konusunda bilmiyorum. Hani data konusunda ne kadar şeyler. O yüzden çok basit şeyler için kullanın burayı. Dedim ki benim bir araba galerim var. Bu galerim için bana bir startup şeklinde tek sayfa web sitesi yap ama çok modern görünsün dedim. Fakat burada buna basarsanız arkadaşlar şu Deep Think'e, bu R1 modeli var ya, bu olay yaratan DeepSeek modeli, onu kullanıyor. Eğer ki basmazsanız DeepSeek V3 kullanıyor. Bize V3 kullandırdı, şey yaptı ve onu da kopyaladım ve yapıştırdım şöyle. Gördüğünüz gibi araba galerinin adını söylememiştim. Elite Motors diye bir araba galerisi oluşturmuş. Şurada kayan bir şey var. Nedir onun adı? Resim var. O resim boş. Ulaşım bölümü, işte alttaki bu bölüm, işte şu geliyorsunuz elementlerin üstüne işte böyle yukarı doğru kalkması. Yani bir prompt'a göre arkadaşlar bence çok başarılı. İşte envantere basıyorsunuz, iletişime basıyorsunuz, hizmetlere basıyorsunuz, teklif ala basıyorsunuz, buraya geliyor vesaire. Bence görüntüsü falan çok hoşuma gitti. Yani çok güzel yapmış web sitesini. Eskiden arkadaşlar böyle şeyleri mesela bir araba galeriniz varsa satın alırdık. Yani şöyle bir web sitesini ben şey bilmiyorum. Yani bu frontend bilmiyorum fazla. Böyle bir siteyi satın aldık. Artık buna bile gerek kalmıyor. Görüyorsunuz buradan. Bir yapay zeka bir promptla oluşturabiliyorsunuz. Tabii ki hani şunu demiyorum. Yani elbette kodun kalitesi vesaire tartışılır. O başka bir konu. Ama sonuçta böyle bir web sitesini yapabiliyor mu? Yapabiliyor. Bu arada Elite Motor diye bir motor var mı bilmiyorum. Hani varsa da özür diliyorum onları buraya koyduğum için. O kendi oluşturmuş. Ben adını koymadım yani.
Evet, buradan DeepSeek V3'ü kullandık. Yani geçelim. Burada arkadaşlar Google'ın bir sonraki model DeepMind'den, Google'dan geliyor. Gemini ne demek isterseniz 2.5 Pro modeli var. Bu model arkadaşlar yeni en yüksek modeli Google'ın ve bu Gemini 2.5 Pro aynı zamanda bir düşünen model arkadaşlar. Yani bir şey sorduğunuzda çok fazla uzun süre olmasa hani onu düşünüyor. Şu anda bu aistudio.google.com'dan ücretsiz bir şekilde görüyorsunuz. Input ve output 0 görünüyor. Deneyebilirsiniz ama ne kadar bu şekilde gider, ne kadar ücretli olur, ücretsiz olmaz. Bakın arkadaşlar, ona dikkat edin. Her zaman bu input output fiyatlarına bakın. Çünkü Pro modeller normalde çok pahalı. Mesela şuradan bir Pro'ya bakalım. Mesela 1.5 Pro eski şeylerden. Bakın input 1.25, output 5 dolar. Aslında çok da pahalı değil ama yine de pahalı arkadaşlar. Ama 2.5'da daha da pahalı olacağını düşünüyorum. Buradan da bunu deneyebilirsiniz. Gerçekten güzel bir model. Ben kullanıyorum. En güncel kullanım şeylerinden birini söyleyeyim. EKG çektirdim. Her yıl çektirmeye çalışıyorum. Bu EKG sonuçlarımı geçen yılınkini, bu yılınkini verdim. Ve dedim ki gelişme var mı, yok mu, bir anomali var mı? Doktora gitmeden önce o bana şey yaptı, açıkladı. Zaten şurada EKG analiz diye görebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki ben şey demiyorum, tabii ki doktorlar çok daha iyidir ama doktora gitmeden ben biraz panik yapıyorum böyle. Ondan hani şey yaptım, yorumladım. Bu arkadaşlar ben Qwen'den, yani Alibaba'nın inisiyatifi. Şey geldi, Omni geldi. 2.5 Omni 7 milyar parametre. Bu Omni modeller arkadaşlar aynı işte bu GPT-4o gibi. Resim, işte yazı, ses alıyor ve farklı şeyler üretebiliyor. Hem yazı üretebiliyor, hem ses üretebiliyor, hem işte belki resim üretebiliyor, video üretebilir, neyse. Bu arkadaşlar şöyle bir şey. Bu modelde birçok farklı şeyden anlıyor. Bakın text, image, yani resim, audio, video. Bunların hepsini içine alabiliyor yani input olarak ve output olarak da text ve natural speech, yani insan sesi oluşturabiliyor arkadaşlar cevap vermek için. İşte buradan buna hani nasıl yapıldığına bakabilirsiniz. İşte vision encoder şuradan geliyor, audio encoder buradan geliyor vesaire. Bunlar güzel arkadaşlar. Bence zaten her zaman dediğim gibi bu omni modeller çok daha önem kazanacak. Çünkü bence zamanla yazı yazmak yerine sadece konuşmaya geçeceğiz. Sadece mesela bu gözlükler falan çok şey oluyor biliyorsunuz, Meta'nın falan. Şu an o gözlüklerde hiçbir şey yok doğru dürüst. Ama şimdi zamanla işte sadece söyleyeceksiniz ve görecek zaten ne gördüğünüzü. Onlar direkt gidecek ve ayrı ayrı işte sen ne dedin diye başka bir modele gidip onu yazıya falan dönüştürmeyecek. Direkt kendi anlayacak. Ve ondan sonra size direkt ses, kulağınıza ses oluşturacak vesaire. Bu şeyler önemli. Veya da işte resim oluşturacak veya daha bizim şu an hayal etmediğimiz daha farklı şeyler oluşturacak.
Bu model de önemli yani. Tabii ki de indirebilirsiniz. Ve bir sonraki bizim alanlar için çok önemli gelişmelerden biri. Özellikle bunu nerede görüyorum arkadaşlar? Benim Meta VR'ımda bu çok oluyor. İşte siz etrafı tanıyorsunuz. Çıt diyor o etraftaki işte masa nerede falan tanıyor. Bu da arkadaşlar bu modelde point cloud veriyorsunuz. Point cloud detayına girmeyeceğim. 3 boyutlu bir veri diyelim. Ve ev işte onu kategorileştiriyor. Mesela şurada diyor sofa var, işte koltuk var, şurada coffee table var diyor. Gördünüz mü? Yani bu çok önemli arkadaşlar. Bu neden bu kadar, yani bu basit bir şey değil mi ya falan diyebilirsiniz. Değil. Neden önemli diyebilirsiniz. O da şundan önemli. Bu veriyi bu şekilde mesela şurada chair, işte dining chair, dining table, door vesaire derseniz evin şeyi bakın duvarlar falan evin odanın yapısını anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Odanın yapısını anlarsanız VR içerikleri üretebilirsiniz. O kişiye özel şeyler üretebilirsiniz evin ihtiyaçlarına göre. Veya da işte farklı şeyler üretebilirsiniz. Mesela şöyle bir uygulama yapabilirsiniz. Belki odayı gerçekten çok kullanışsız döşemiş. Siz otomatik olarak bakın tık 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 onları yer değiştirebilirsiniz vesaire, bir sürü hayal edemeyeceğiz. Sizin hayal edeceğiniz, benim hayal edemeyeceğim şeyler olabilir. Gerçekten güzel bir model. Eğer ki bu konularda bilginiz varsa deneyebilirsiniz. Bir sonraki haberde arkadaşlar OpenAI Agents SDK'yi daha yeni geldi biliyorsunuz. MCP yani Model Context Protocol'ü desteklemeye başladı. Yani bu Model Context Protocol'ün detayına girmeyeceğim ama bu arkadaşlar MCP bir şey. Mesela sizin bir veri kaynağınız var. Bir API gibi düşünün bunu. O veri kaynaklarını yapay zeka, bu LLM'leri bağlamanın standart bir yolu arkadaşlar. Bu da önemli çünkü ne demek bu OpenAI desteklemesi? Ben diyor MCP'yi tanıyorum. MCP endüstri standartı olarak farklı veri kaynaklarına bağlanmanın, farklı programlara bağlanmanın bir yolu. Ben bunu tanıyorum diyor. Neden önemli? Çünkü bu MCP şeyden geliyor arkadaşlar. Cloud'dan geliyor. Biliyorsunuz aralarında büyük bir çekişme var. Ama OpenAI diyor ki okey, MCP kabul gördü. Ben de kabul ediyorum ve artık onu kullanıyorum ve gördüğünüz gibi MCP'yi kullanıyorlar. MCP arkadaşlar bence birazcık araştırın. Hani bir yazım şekli, yani bir standart, bir mesela Blender program var biliyorsunuz. Photoshop diyelim. Photoshop. Photoshop için MCP yazabilirsiniz veya da Photoshop'un kendi yazabilir. Siz yazamazsınız çünkü erişim yok. Ama Photoshop'un kendi yazabilir. Ve ondan sonra der ki bu MCP ile istediğiniz yapay zekayı bağlayın. Ve o server'ın işte linkini şey yapıştırıyorsunuz, yapay zekaya veriyorsunuz ve yapay zeka Photoshop'la siz hiçbir şey yapmadan iletişime geçebiliyor. Çünkü o çok standart bir şekilde işte benimle böyle iletişime geç diyor. O da nasıl geçeceğini biliyor vesaire, çok detaya girmeyelim. Ve ondan sonra Photoshop'u yapay zekaya kullanabiliyorsunuz. Bu sadece bir örnekti. Neden bu örneği verdim? Çünkü Blender'ı herkes bilmiyor ama Blender mesela ben çok Blender bilmiyorum. Ama bazı şeyleri de yapmam gerekiyor. Blender'a ben yapay zekayı bağlıyorum MCP ile. Diyorum ki bana böyle şöyle şöyle bir şey oluştur. O oluşturuyor ve üstünden gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, bu haftaki haberler bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Siz haberleri bana yazın veya bu haberler üzerinde ne düşünüyorsunuz bana yazın. Özellikle şeyi çok merak ediyorum arkadaşlar. MCP üzerine çalışmak isteyen veya şu anda çalışan arkadaşlar var mı? Bana lütfen çalışıyorsanız yazın. Kendinize iyi bakın.